Arkadaşlar selamlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Güzel bir olasılık sorusunu sizler için çözmek istiyorum. Umarım hoşunuza gider. X'leri ve Y'leri bu şekilde vermiş. Olmak üzere koordinat düzleminde rastgele alınan bir A noktasının B noktasına uzaklığının x artı 4 eşittir 0 doğrusuna uzaklığından daha küçük olma olasılığını soruyor. Arkadaşlar bu soruyu çözebilmek için öncelikle bizim koordinat sistemine ihtiyacımız var. Koordinat düzlemini çiziyorum ve x'leri ve y'leri koordinat düzleminde gösterelim arkadaşlar. Bu aralıklarda değişiyor x'lerimiz ve y'lerimiz. Arada v işareti var arkadaşlar. Bunların kesişimi aslında değil mi? Bu bir ne belirtir? Bir bölge belirtir. X ve Y düzleminde aslında dikdörtgensel bir bölgedir. Peki bu bölge üzerinde rastgele alınan bir A, X, Y noktası gösterelim. Mesela A noktamız burası olsun. Rastgele alınıyor arkadaşlar. Fark etmez. X, Y noktası olarak bu şekilde aldık. Bu noktanın 0, 4, 0 noktasına uzaklığı. 4, 0 noktası da tahminen şurada olacaktır arkadaşlar. 4, 0. Peki iki nokta arasındaki uzaklığı hesaplayabilir miyiz? Evet, hesaplayabiliriz. Analitik düzlemden, analitik geometride iki nokta arasındaki uzaklık hemen hesaplayalım yeri gelmişken ne olacaktır? Kök içerisinde x eksi 4'ün karesi artı y eksi 0'ın yani y'nin karesi olacaktır. Aslında bize bu iki nokta arasındaki uzaklığın x artı 4 eşittir 0 doğrusuna uzaklığından daha küçük olma olasılığını soruyor. Biz x artı 4 eşittir 0 yani x eşittir eksi 4 artı 4'ü bu tarafa atarsak x eşittir eksi 4 doğrusuna uzaklığını hesaplayacağız. X eşittir eksi 4 doğrusu hangisi arkadaşlar? Şurası. A noktasının bu doğruya olan uzaklığını hesaplayalım. Aslında A noktasından dik bir doğru çekersek bu doğruya olan uzaklığını göstermiş oluruz. Peki A noktasının doğruya olan uzaklığı nedir? Onu bulalım. Şu mesafe arkadaşlar x birim değil mi? Peki bu mesafe nedir? 4 birimdir. Hiç formüle gerek yok. Mesafemizi ne olarak bulduk o zaman? X artı 4 olarak bulduk. Bizden istenen ifade ne? A noktasının B noktasına olan uzaklığı x eksi 4 karesi artı y kare olarak aldık. Küçüktür. Küçük olmasını istiyor. X artı 4'ten. Peki ben buraya kadar geldikten sonra karesini alacağım her iki tarafın. Buranın da karesini almam lazım. Buranın da karesini almam lazım. Dolayısıyla şunun kendisi gelecektir ve şurada tam kare ifade açılımı var. Onu yapalım arkadaşlar. X kare eksi 8x artı 16 artı y kare gelecektir değil mi burası? Küçüktür. X artı 4'ün tam kare açılımını yapalım. X kare artı 8x artı 16 şeklinde yazarız. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Her iki tarafta eşitsizliğin her iki tarafında bulunan x kareleri ve 16'ları sadeleştirelim. 8x'i de eksi 8x'i de bu tarafa atarsak y kare küçüktür 16x geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu aslında bir parabol belirtir değil mi? Biz aslında parabolleri en genel haliyle nasıl biliyoruz? Y eşittir x kare şeklinde biliyoruz değil mi?
Fakat y eşittir x kare parabolleri şu şekilde parabollerdir. Şu şekilde parabollerdir. Yani kolları yukarıya doğru olabilir ya da kolları aşağıya doğru olabilir. Bu şekilde parabollerdir. Y kare eşittir x tarzındaki, yani x eşittir y kare tarzındaki paraboller aslında ya kolları sağ tarafa bakacak ya da sol tarafa bakacak olan parabollerdir. Dolayısıyla bunlardan bir tanesi ve kolları sağ tarafa bakacak arkadaşlar. Y karenin işareti pozitif. Peki biz bu parabolü bu bölge içerisinde çizelim. Aslında y kare eşittir 16x parabolünü çizmek istiyorum değil mi? X'e ve y'ye değerler vererek parabolü çizmeye çalışalım. İki tane noktaya ihtiyacım var. İki noktasını bildiğim zaman çizebilirim sanırım. X yerine 0 yazarsak ne olur aslında? Y'si 0 olur. 0'a 0'dan geçiyor. Tam orijinden geçiyor bu parabol. X yerine 9 verelim arkadaşlar. Şuradaki 9'u kullanmaya çalışalım. Başka değerler de verebilirsiniz. Ama en mantıklısı 9'u vermek. Y kare eşittir 16 çarpı 9 oluyor. 16 9 da 4'ün karesi 3'ün karesi diye yazabiliriz. Aslında y kare eşittir 12'nin karesi geldi arkadaşlar. Y buradan ne gelecektir? Eksi 12 ve artı 12 gelecektir. Biz bölge içerisinde artı 12 olduğu yeri biliyoruz. Burası olacak arkadaşlar. Yani x eşittir 9, y eşittir 12. Zaten bölge içerisinde kalan kısmına ihtiyacım var. Bölge dışındaki kısmını çizmeme gerek yok. Dolayısıyla ben bu iki noktayı birleştirerek bir parabol çizeceğim arkadaşlar. Nasıl çizebilirim? Şu şekilde çizebilirim. Zaten geriye kalan kısmını çizmeme gerek yok. Bölge içerisinde olduğu için. Peki bu bölge içerisindeki noktalardan acaba buradaki noktalar mı, buradaki noktalar mı? Bu bölgeyi ikiye bölen bu doğrunun sağ tarafını mı sol tarafını mı alacağız istenen olarak? Peki arkadaşlar onu nasıl buluyoruz? Şuradaki ifadeden y kare küçüktür 16x. Karesi, y'nin karesi 16x'ten küçük olan bölge şu bölge arkadaşlar. Burayı nasıl bulabiliriz? Bu bölge içerisindeki herhangi bir noktayı vererek burada sağlayıp sağlamadığına bakabilirsiniz. Buradan herhangi bir nokta verdiğiniz zaman sağladığını göreceksiniz arkadaşlar. Yani istenen aslında bu bölge arkadaşlar. Peki biz olasılık hesaplamaya çalışıyoruz değil mi? Tüm alanımız nedir? Yani tüm durumumuz şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluğun çarpımıdır. Buradaki uzunluğun 12 olduğunu, şuradaki uzunluğun da 13 olduğunu biliyoruz. 12 çarpı 13. Peki istenen alanımız, yani bu nokta, buradaki x, y noktaları bu şartı sağlayan noktalardır. İstenen noktalardır. İstenen sıralı ikililerdir. Peki biz bu alanı nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? Burası bir düz doğru olsaydı şöyle üçgen olacaktı ve üçgenin alanını hesaplayabiliyoruz. Peki eğri olduğunda nasıl hesaplıyoruz? İşte tam olarak burada İki doğru arasında kalan bölgenin alanını belirli integralle hesaplayabiliriz arkadaşlar. İki doğru diyorum. Aslında bu doğru parçasıyla x doğrusu arasında kalan bölgenin alanı. Bunu nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? Gelin onu da şurada hesaplayabiliriz bence. İntegral kullanacağız. Bunun için x'lerimiz 0 ile 9 arasında değişiyor. Dolayısıyla belirli integralin sınırları 0, 9 olacak. Biz bu bölgenin alanını hesapladığımız için fonksiyonun denklemini yazacağız arkadaşlar buraya. Y kare eşittir 16x'te her tarafın karekökünü alırsak y eşittir 16 kök 16x olacak. Aslında bu 4 kök x olarak çıkacak ve diferansiyel olarak dx yazabiliriz. X'e bağlı olduğu için bu şekilde yazdık. Buradan integral hesaplayacağız ve belirli integral alacağız arkadaşlar. 4'ü başa attım. Kök x'in integrali de aslında x üzeri 1 bölü 2'dir. X üzeri 1 bölü 2 artı 1 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2 yapmayacağım. 2 bölü 3 olarak yazacağım arkadaşlar ve 0 ile 9 arasında belirli integral hesaplayacağız. X yerine 9 yazacağız. Yazalım. 4 çarpı 2 çarpı 9 dediğimiz aslında 3'ün karesi. Bu şekilde yaparsak daha iyi olacaktır. 3 bölü 2 bölü 3. Buradan hesaplarsak arkadaşlar şuradaki ikiler sadeleşecek. 3'ün küpü gelecek. Yani 8 çarpı 3'ün küpü bölü 3 gelecektir. Bunları sadeleştirebiliriz. Yani 8 çarpı 3'ün karesi 9 geldi. İstenen bölgenin alanı 8 çarpı 9 geldi arkadaşlar. Çarpmayalım, böyle bu şekilde yazalım. Sadeleştireceğiz zaten. Buradan 8 ile 12'yi sadeleştirebiliriz. 4 ile sadeleştir 2, 4 ile sadeleştir 3. 3 ile 9'u sadeleştirebiliriz. Burası 3 olacak, burası da 1 olacak. Kalanları yazarsak arkadaşlar 2 çarpı 3 6. Alt tarafta kalanımız da 13 olarak geldi. Yani istenen durum 6 olasılık, tüm durum 13 olasılık. Olasılığımız bizim 6 bölü 13 olarak, yani B seçeneği olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde yaptık. Kanalda bu soruyla bu sorunun mantığına benzer iki tane daha soru var arkadaşlar. Bu soruyla beraber üçüncü soru oluyor. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki efsane soru serisinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.